Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Paraf Yayınları'nın hazırlamış olduğu TYT Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın 2 numaralı denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım Türkiye genelinde Paraf Yayınları bizlere neler sormuş. Evet arkadaşlar, 6. soruyla denememize başlayalım. 6. soruda bize bir dünya haritası verilmiş. Ne diyor? Aşağıdaki haritada yeryüzünde Akdeniz ikliminin görüldüğü bazı alanlar gösterilmiştir. Tamam. Bu alanlar özellikle hangileri yönüyle benzerlik göstermez? Şimdi bakınız, Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar böyle bak. Şimdi böyle buradan çekin. Şöyle çekin. Tamam, buraları işaretleyin. Şu alanları işaretleyin. Bu alanlar Akdeniz iklimini gösterir. Tamam. Şimdi bunlarda doğal bitki örtüsü benzerlik gösterir. İşte maki veyahut nedir? Kızılçam gösterir arkadaşlar. Bir olanı atın. Tamam. Yıllık sıcaklık ortalamaları benzerlik gösterir. Çünkü Akdeniz ikliminde nasıl arkadaşlar? Yazlar sıcak geçer, kışlar ise ılık geçer. Yani ortalamalarda yaklaşık olarak 18 işte civarında, özür dilerim, yıllık sıcaklık farkı 18 santigrat derece civarlarında arkadaşlar. Yani ortalama sıcaklıklarda ılıman, yani 10, 15 ve 20 arasında diyebiliriz. Tamam. Evet, benzerlik. Depremlerin görülme sıklığı. Arkadaşlar iklimle depremin hiçbir alakası yok ve benzerlik göstermez. En sıcak ay ve en soğuk ay. Şimdi bakın, güney yarımküredekilerde en soğuk aylar. Mesela en soğuk aylar ne zaman? Haziran, Temmuz, Ağustosken burada en soğuk aylar ne zaman? Aralık, Ocak, Şubat aylarıdır. Ve en sıcak ve en soğuk ay benzerlik göstermez. Bu yüzden cevabımız ne olacak? 3 ve 4 olacak. Yani E seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. 7. sorumuza şöyle. Şimdi 7. soruda şöyle bir piramit verilmiş bize arkadaşlar. İki tane. Şimdi Türkiye'nin 2007 ve 2022 yıllarındaki nüfus yaş grubu cinsiyete göre dağılımını gösteren iki nüfus piramidi sınıfa getirmiş diyor öğretmen. Şimdi bakınız, 2007 yılındaki piramitte 2022 yılındaki piramitleri şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi 2007'den 2022'ye geldiğiniz zaman şöyle bakın, doğum oranlarının düştüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle diyebilirim mesela, doğumlar azalmıştır. Şimdi doğumlar azaldı. O zaman doğumlar azaldıysa şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar, yaşlı nüfusun arttığını görüyoruz. Yaşlı nüfusta ne olmuş? Bir artış meydana gelmiş. Yani ülke gelişiyor diyebiliriz yani şu piramitlere baktığımız zaman. Tamam. Şimdi piramitleri karşılaştıran öğrenciler 2022 yılına ait nüfus piramidinin taban kısmının daha dar, orta kısımların ise daha şişkin olduğunu tespit etmişler. Tamam. Özellikle hangilerinin değiştiğinin göstergesidir.
Şimdi arkadaşlar şöyle bakınız 2022 piramidine tekrar gelelim. Ne dedim? İşte taban kısmı daralmış. Yani bu doğumların azaldığını gösteriyor. Demiştim size değil mi? Nüfus piramitlerine bakalım. Nüfus artış hızı. Şimdi nüfus artış hızı değişmiş arkadaşlar. Azalmış. Çünkü nüfus artış hızı azaldığı için buradaki olay değişiyor. Genç nüfus oranı. Evet, genç nüfus oranı şuradaki orta kısım şişkinlik dediğimiz arkadaşlar. Özellikle 15 ila 24'ü genç olarak kabul edebiliriz genel bazda. İşte yetişkin nüfusu da yine 24-64'e kadar olan kısım yetişkin olgun nüfus diyebiliriz. Ve genç nüfus oranı da değişmiş. İç göç hareketinin yönü, bunu kesinlikle çıkartamazsınız arkadaşlar. Yani nereden bileceksin genç iç göçü? Nüfusun ülke geneline dağılımını yine kesinlikle ve kesinlikle çıkartamazsınız. Ve burada neyin değiştiğinin göstergesidir? 1 ve 2 numara. Yani nüfus artış hızı ve genç nüfus oranları burada değişmiştir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Devam edelim. 8. soruya gelelim. Şöyle 8'e gelelim. Yaklaşalım biraz 8'e. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırının diğerlerinden daha uzun sürede değişmesi beklenir? Şimdi diğerlerinden daha uzun sürede değişmesi bekleniyorsa bu bölgemiz bizim doğal bir bölge olacak arkadaşlar. Yani doğal bölge dediğim iklim olabilir, deprem olabilir, yani hidrografik bölge olabilir, işte toprak bölgesi olabilir, işte dağlık bölge olabilir. Yani doğal olan bir şey arayacaksınız. Kıyı Ege'de sanayi bölgesi. Sanayi bölgesi nedir? Beşeri bölge. Bu olmaz. İzmit Körfezi ve çevresinin kentsel yerleşme. Kentsel yerleşme nasıl bir bölge? Beşeri bölgedir. Bu da olmaz. Doğu Karadeniz kıyısındaki sık nüfuslu yerler. Nüfus ne? Zaten insan. Bu da beşeri bölgedir. Gitti. Erzurum Kars Alpin Çayırlar bölgesi. Arkadaşlar bu doğal bölgedir. Akdeniz bölgesi turunçgil tarımı. Şimdi tarımı kim yapar? İnsan yapar. Bu yüzden mesela turunçgil tarımı yerine işte turizm artabilir. Ne bileyim belki sanayi gelebilir. Yani bu yüzden değişebilir arkadaşlar. Bu da beşeri kategoriye girer. Ama Erzurum Kars bölgesi Alpin Çayırlar doğal bölge kategorisindedir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. 9. soruya gelelim. 9. Aşağıdakilerden hangisi bir bölgede orman yangını görme ihtimalini arttıran faktörlerden biri değildir? Şimdi zaten şöyle söyleyeyim. Orman yangınlarının arkadaşlar %95'i insan kaynaklıdır. Tamam mı? Yani %95 insan kaynaklı, %5'i de normal doğal yollarla işte yıldırım düşmesiyle vesaire ne yapabilir? Yanabilir. Şimdi bakalım. Tarladaki anız örtüsünün yakılması. Anız örtüsü yakılırsa orman yangını ihtimali artar. Tamam ki zaten geçmiş yaz döneminde Çanakkale'de meydana gelen yangının sebebi anızın yakılması ve anızı yakan çiftçinin anızı kontrol edememesinden kaynaklıydı arkadaşlar. Meralarda zamandan önce otlatma yapılması.
Şimdi meralardaki zamandan önce otlatma yapılması bize erozyona neden olur arkadaşlar. Tamam, burada orman yangını arttırabilir bir faktör. Diğerlerine bir bakalım. Cam kırıkları ormanda bırakılması. Evet, bu arttıran bir faktördür. Sönmemiş kibrit ve izmaritin yaratılması zaten en büyük faktörlerden birisidir arkadaşlar. Yaz aylarının aşırı ve sıcak kurak geçmesi. Evet, yani kurak bölge olduğu için özellikle zaten şöyle düşünün. Akdeniz yöresi yazlar sıcak ve kurak geçmesinden dolayı orman yangınları artar ve orman yangını görülme ihtimalini artırır. Burada meraları zamanında önce otlatma yapılması erozyona sebep olur arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. 10. soruya gelelim. 10. Gece ile gündüz arası sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde kayaçlarda fiziksel çözünme yaygındır. Şimdi zaten en fazla fiziksel çözünmenin görüldüğü yerler çöllerdir arkadaşlar. Şimdi sıcaklık farkı merkezlerimiz verilmiş, bir tablo verilmiş. Buna göre tabloda gece ve gündüz ortalama sıcaklığı verilen merkezlerin hangisindeki kayaçlar fiziksel çözünmesi daha fazladır? Şimdi mesela bu soruda nereye bakacaksın? Farka bakacaksın. Fark en fazla hangisi? Şimdi bakalım. Gündüz 16, gece eksi 4. Yani buradaki farkımız 20 derecelik bir fark var arkadaşlar. 20 fark. 18, 12, yani ikinci merkezde 6 derecelik bir fark var. 16'ya 8 burada 24 derecelik bir fark var. 15'e 10 burada 5 derecelik bir fark var. 20'ye 12 burada 8 derecelik bir fark var. Şimdi hangisi daha fazla farka sahip? 3 numara. Yani burada 3 numaralı alanda fiziksel çözünmenin daha da şiddetlenmiş olması lazım arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.